Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir borsa yorumu yapacağız. Hem biz sanayi endeksini hem biz bank tarafına bakacağız, yabancı yatırımcılar tarafını konuşacağız, yeni gelen bilançolar tarafına bakacağız. Oldukça detaylı bir borsa analizi gerçekleştireceğiz. Videonun sonuna doğru borsanın düşeceği ve sert satışlar yiyeceği tarihi de net şekilde sizlere açıklamaya çalışacağım. Tabii ki burada bir çıkarım yaptığımızı, bir analiz yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Olabildiğince tüm verilere baktığımda, geniş bir analiz yaptığımda borsanın, endeksin sert satışlar yiyebileceği tarihi analizlemeye çalıştım. Ve bunu da videonun sonuna doğru yine sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bir nedenlerimize bakıyoruz. En sonunda sonucumuzu görüyoruz ki nedenler içerisinde belki sizlerin farklı görüşleri olabilir, farklı düşünceleri olabilir. Bunları mutlaka yorumlara yazın. Aklımdan kaçan farklı bir veriyle farklı bir sonuca gidebilecek bir durum söz konusu olursa bunları yine yorumlar tarafına yazabilirsiniz. Video geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra video içerikler, eğitimler için de katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Özellikle bildiğiniz gibi son bir bir buçuk aydır katıl tarafına çok ciddi videolar yükleniyor. Hem sayı olarak hem içerik olarak oldukça önemli videolar katıl tarafında yer alıyor. Oraya katılmanız da yine sağlıklı olacaktır. Bugün hala bildiğiniz gibi en pahalı üyeliğimiz bile aylık yüz elli lira mertebesinde dört yıldır gelmeyen bir zamla aynı fiyattan devam ediyor. Bir dört yıl daha da zam getirmeyeceğim. Burada sadece sembolik bir ücret olarak kalması benim için yeterlidir diyebilirim. Şimdi hemen hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle burada ilk görüşüm olarak şunu söyleyebilirim. Endeks ciddi düşüşler, sert satışlar için bir veya iki tane kötü haber bekliyor. Aslında sert nitelikte görebileceği bir veya iki tane kötü haberle endeksler devre kesiciye uğrasa dahi yüzde beş altılık birkaç seferlik düşüşü yaşayabileceğini düşünüyorum. Bunu söyleyebilirim. Fakat şu an baktığımızda şunu bilmemiz gerekiyor geçmişteki tecrübelerimizle de. Borsa iyice düştüğü günlerde çok minimal bir iyi haberle uzun soluklu bir trende girer. Borsa çok iyi geçirdiği dönemlerin sonunda da zirve fiyatlarında da ufak veya orta ölçekli bir kötü haberle de büyük bir düşüş trendinin içerisine girer. Bu hem satış bazı olarak, yani yüzdesel düşüş olarak büyük olur. yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi düşüşler görülebilir. Hem de bu uzun bir sürece yayılır. Doğrudan iki tane taban atıp yüzde yirmi düşmesinden bahsetmiyoruz ki artık devre kesiciler zaten buna izin vermiyor eskisi kadar. Bunun yanı sıra da bu düşüşler biraz daha olabildiğince uzun soluklu olur. Çünkü trend bir dinlenme içerisine girmeye çalışır. O yüzden öncelikle bu dönemde haber takibini daha sıkı yapmamız gerektiğini, gündemi daha sıkı takip etmemiz gerektiğini, çıkarımlarımızı lokalde ve globalde iyi şekilde organize etmemiz gerektiğini biliyoruz. Çünkü endeks sert satışlar için kötü bir veya birkaç haberi bekliyor diyebiliriz.
Diğer önemli nokta. Şimdi bundan sonra Borsa İstanbul tarafında, bist yüz endeksi tarafında hisse bazlı değişiklikler olacak mıdır? Tabii ki olacak. Hisse bazlı yükselişler olacaktır ama genel olarak bist yüz tarafına baktığımızda dolar bazlı yükselişin zor olduğunu ifade edebilirim. Reel yükselişin çok zor olduğunu ifade edebilirim. Alternatif getirilere oranla yükselişin yine çok zor olduğunu ifade edebilirim. Nominal yükselişin bile, nominal yükselişin bile zor olduğunu, uzun soluklar gerektireceğini yine burada ifade edebilirim. Şimdi burada en büyük noktamız her zaman söylediğimiz gibi bist yüz yükseliyor mu? Yükseliyor. Fakat bist yüz yükselirken bist yüzü sanayi şirketleri, büyük şirketler, inovatif şirketler mi daha ziyade götürüyor? Yoksa ara ara büyük hacimli şirketler mi? Hemen bir örnek verelim. Şimdi burada teknoloji hisselerinin bir yükseldiğini gördük. Bu endekse etki sağladı. Ama bunun yanı sıra en önemli endeks götürücü etmenimiz, parametremiz BIST Bank tarafıydı. Bugün baktığımızda X U S I N koduyla baktığımızda biz sanayi şirketlerini görüyoruz. Bakın sanayi şirketleri on dokuz Şubat'tan beri aynı fiyatta. on dokuz Şubat'tan on dokuz Mart'a, on dokuz Nisan'a, on dokuz Mayıs'a gittiğimizde tam üç aydır aşağı yukarı aynı fiyat seviyesinde devam ettiğimizi görüyoruz. Biz sanayi burada on dört bin altı yüzmüş, bugün de on dört bin sekiz yüz. üç ayda aynı fiyatta kalmak demek aşağı yukarı yüzde elli yüzde elli beşlik mevduat hesaplarının olduğu bir dönemde, yüzde yetmiş arbitraj fonu getirisi olduğu bir dönemde aşağı yukarı yüzde on beşlik bir düzeltmeye uğraması demektir. Yani reel bazda baktığımızda biz sanayinin on iki bin beş yüzler seviyesinde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki hocam bu şekilde gerçekleştiyse e biz bist yüz tarafına bakıyoruz. Bu bist yüz tarafı on dokuz Şubat'tan beri yükseliyor. Hemen bakalım. on dokuz Şubat neresi? Hemen hemen şuralara tekabül ediyor. Buradan beri bist yüzün biz yükseldiğini görüyoruz. yüzde sekiz buçuk civarında. Peki bu yükseliş nasıl sağlanıyor? İşte bu yükseliş daha önceki videolarda da ifade ettiğimiz gibi BIST Bank tarafında, yani banka şirketleri sayesinde yükseliyor. Bakın on dokuz Şubat aşağı yukarı burası. Burada BIST Bank yüzde otuz yükselmiş. Bakın tekrar söylüyorum. iki yüz üç yüz milyar liralık piyasa değeri olan şirketlerin iki üç ay içerisinde yüzde otuz yükseldiğini görüyoruz. Yani BIST Bank tarafı çok ciddi şekilde pahalılık içerisinde. Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Peki BIST Bank'ın geleceğinin bu şekilde devam edeceğini düşünüyor muyuz? Ben kesinlikle düşünmüyorum. Bunun hemen iki örneğini göstereceğim. Yapı Kredi Bankası ve Akbank bugün baktığımızda bankalar içerisindeki en karlı, en prestijli, en iyi şirketlerin ilk ikisi bana göre. Özellikle büyüme ve çarpanlarına oranla fiyatına baktığımızda, yani yatırım yapılabilir iki banka dediğimizde Yapı Kredi ve Akbank geliyor. Diğer bankalar da evet karlı, evet iyi durumda ama bunlar daha fırsat şirketler. Şimdi bu iki şirketin dahi çeyreklik net karda çok ciddi sonuçlar gördüğünü görebiliyoruz. Hemen bakalım. Çeyreklik net kâra geldiğimizde şirket iki bin yirmi üçün dokuz aylık bilançosu, yani üçüncü çeyreğinde yirmi dört buçuk milyar kar etmiş.
iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğinde on dokuz milyar kâra düşmüş ve iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde on milyar kâra düşmüş. Yani aslında baktığımızda iki çeyrek sonraki bilanço yirmi dört buçuk milyardan on milyara düşüyor. Aradaki düşüş oranına bakın. on milyardan tekrar yirmi dört buçuk milyar tek çeyrek kâra gidebilmesi için iki buçuk kat kârını arttırması lazım. iki buçuk kat. yüzde yüz ellilik bir artış görmemiz lazım. Peki böyle bir artış var mı? Yok. Faiz gelirlerindeki artış yüzde yüz elli iken faiz giderlerindeki artışın yüzde iki yüz on dokuz olduğunu da tekrar görüyoruz. Burası da çok sıkıntılı bir durumdur. Aslında videonun sonlarına doğru söyleyeceğim noktayı şimdiden ifade edeyim. Artık bundan sonra bankalardaki takipteki kredi oranını mutlaka takip etmeli, kontrol etmeliyiz. Baktığımızda burada Yapı Kredi'de yüzde üç buçuğa yakın bir takipteki kredi oranı olduğunu görüyoruz. Bu da yine önümüzdeki dönemlerde daha ciddi bir sıkıntı olacak. Çünkü yüzde ondan yüzde yirmiden aldığınız kredileri yüksek enflasyon, yüzde seksen, yüzde yüz enflasyon varken ödeyebiliyordunuz. Zaten bir sene sonra o faiz ödemeleri kuş fiyatına düşüyordu, çerez fiyatına düşüyordu. Ama bugün baktığımızda yüzde yetmiş ile yüzde seksenle çekilen kredilerin ödenmesi çok zorlanacak. Aynı zamanda ihracatçı şirketseniz de bireyseldeseniz de doların artmaması ve iç maliyetin artmasıyla birlikte bu ödemeler bırakın hafiflemeyi katlanarak zorlaşacak. O yüzden bankacılık tarafında da gidişatın kuvvetli olduğunu ifade edemeyiz. Burada faizler yükseldiğinde mi yoksa faizler düştüğünde mi bankalar daha çok kar yazar diye birkaç tane literatür çalışması, birkaç tane makaleyi birlikte bir videoda incelemiştik, hatırlayanlar vardır. Orada da ifade edildiği gibi yüksek faiz ortamı bankalar için pozitif bir senaryo değildir. Pozitif bir senaryo gibi gösterildi. Onunla da ilgili şimdi diğer maddede konuşacağız. Fakat bir Akbank'a da bakalım. Belki Yapı Kredi'nin içsel problemlerinden dolayı bu seviyededir diyebilecek miyiz? Şimdi baktığımız zaman yine faiz gelirlerine oranla faiz giderlerindeki artışı görebiliyoruz. Zaten bu beklediğimiz bir şey. Bizim asıl odaklanacağımız nokta olan çeyreklik net kâra baktığımızda şirket iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde yirmi buçuk milyar kar yazmış. Bunu iki bin yirmi üçün dördüncü çeyreğine götürdüğümüzde on beş milyar olmuş. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde ise on üç milyar olmuş. Yine aşağı yukarı yüzde yüze yakın bir büyüme olacak ki, yüzde seksen civarında bir büyüme olacak ki şirket eski karlılıklarına ulaşabilsin. Ama bu kısa zamanda ne yazık ki mümkün gözükmüyor. Akbank'ın buradaki daha iyi konumu yüzde iki takipteki kredi oranıyla biraz daha avantajı var. Ama genel olarak bankacılık tarafının sıkıntıları olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Madem bu kadar sıkıntı vardı, bu bankacılık nasıl yükseldi, arkasındaki nokta nedir ona bakalım. Şimdi daha demin söylediğimiz gibi Akbank ve Yapı Kredi Bankası en iyi özel bankalardan ikisi bana göre. Bilançolara baktığımızda ama bunların dahi zorlanmaya başladığını görüyoruz ki diğer bankalarda daha büyük zorlanmalar göreceğiz. Şimdi bu mevduat oranları ile toplanan paraların yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşlerle satılması neredeyse imkansız. Bu da karlılıkların giderek düşmesine sebebiyet verecektir. Ve insanlar bu dönemde mevduata para koyma tarafında hevesli ama kredi çekme tarafında çok daha az hevesli. O yüzden karlılıklarda daha negatif durumlarda göreceğiz.
Şimdi peki bu bankacılık nasıl yükseldi ve bu tarafa paralar nasıl girdi? İşte son iki üç ayda yüzde otuzluk yükselmeler bankacılık gibi büyük şirketlerde nasıl gerçekleşti ona bakalım. Mehmet Şimşek'in göreve gelmesi sonrası rasyonel politikalar ve faiz artışı bizlere rasyonel politikalara geçiliyor ve bu sayede de işler yoluna girecek, işler doğru yolda olacak, hareket edecek gibi bir algı oluşturdu. Aynı zamanda kredi derecelendirme kuruluşlarının puan artışları, Türkiye için no verdikleri not artışlarıyla da birleşince bu sanki yabancı buraya akın edecekmiş gibi gözüktü. Bakın yabancı gelmeyecek demiyorum. Yabancı gelebilir ama yabancı akın edecek. elli milyar dolarlar, yüz milyar dolarlar havada uçulacak. Öyle bir rasyonel politikaya geçiyoruz diye bundan birkaç ay önce ifade edilmişti. Fakat biz bunun çok da mümkün olmadığını yine söylemiştik o dönemde. Evet, Türkiye'nin globalde baktığımızda prestijinin bir miktar arttığını görüyoruz. Ama bugün hala kredi derecelendirme kuruluşlarının verdiği puanlara rağmen biz yatırım yapılamaz bölgedeyiz. Yatırım yapılabilir bölgeye çıkmamız için de dört beş puan daha not artışına ihtiyacımız var. O yüzden bu işler bu kadar kolay değil. üç ayda, beş ayda, altı ayda kılıç gibi kesecek bir çözüm ekonomi tarafında, finans tarafında ne yazık ki mevcut değil. İşte bütün bu Mehmet Şimşek ve rasyonel politikalar sonrasında yabancı yatırımcı gelecek sevdasıyla X-Bank yani BIST Bank tarafı resmen uçuruldu. Bakın biz normalde korkunç paralar gelmesini bekleyip bankacılık tarafında orta bir yükseliş beklerken yabancı yatırımcı çok çok az gelme noktasındayken korkunç bir BIST Bank yükselişi oldu. Aslında ters orada bir çalışma söz konusu oldu. Fakat görünürde şu andan sonrası için artık yine yorum yapacak olursak görünürde yüklü bir yabancı girişi gözükmüyor. Ufak tefek yabancı girişleri olacaktır. Birkaç milyar dolar bir yerlerden bulunabilir ama bu da doğrudan bankacılık endeksini pozitif etkileyecek şekilde yararımıza kullanamayacağız. Farklı yerlerde kullanılabilir, farklı yatırımlar yapılabilir. İşte sıcak paranın, soğuk paranın gelişleri mümkün olabilir. Daha düşük miktarlarda, tekrar söylüyorum. on milyar dolar ve üstü getiriler tek kalemlerde mümkün olmayacaktır ama daha ufak gelenler de doğrudan bankacılık endeksini yükseltmeyle aynı birebir orantıya sahip değil. Yani dışarıdan beş milyar doların gelmesi demek bankacılık endeksi içerisine beş milyar dolar ya da takasa beş milyar dolar eklenmesi demek değildir. O para çok kez bölünüyor. Orada yabancının çok fazla farklı düşünce sistemi oluyor. Bu da başlı başına bir video, hatta bir eğitim serisi konusu. O yüzden burada detaylandırmadan çıkıyorum. Zaten şunu da üzerine ifade etmek istiyorum. Bu şekilde yatırım da yapılmaz. Yani şirket iyiyse, şirket karlıysa, şirket büyüyorsa, makroekonomik veriler şirketin lehine ise, konjektür şirketin lehine, sektörün lehine dönüyorsa yatırım yapılır, alım yapılır. Yabancı gelecek diye alım yapılmaz. Örneğin çok büyük bir spekülatör bir şirketi alıyor diye de aslında rasyonel yatırımcı alım yapmaz. Değerlemesi ucuzsa alım yapar. Bir spekülatör alım yapıyor diye alım yapmaz. İyi temettü dağıtıyorsa, iyi büyüyorsa, reel büyüyorsa alım yapılır. İşte tahtacılar alım yapıyorsa, tahtacılar orayı manipüle etmeye çalışıyorsa alım yapılmaz. Çünkü tahtacı kimseye acımaz. Spekülatör kimseye acımaz. Peşine takıldım, onunla birlikte hareket ediyorum deriz. Fakat stoplarımızda stop olamayacak şekilde patlak hareketlerle karşılaşabiliriz. O yüzden Finans ve Borsa kanalı yatırımcısı olarak Biri alıyor diye, bir kurum alıyor diye, birisi ucuz kaldı diye değil, gerçekten doğru rasyonel veriler varsa alım yapacağız. BIST Bank'ta ne yazık ki küçük yatırımcı da böyle bir hataya düştü. Bunun yanı sıra buradaki sonuçlardan çıkartımımız ne oluyor bizim? Demek ki BIST sanayi zaten düşüyor ve düşme heveslisi hareketler sergiliyor. Bugün bile baktığımızda BIST sanayi ufacık bir sinyalde sağlam bir marubozu atma hevesiyle hareket ediyor. Fakat BIST Bank yine bunu olabildiğince dengeliyor. Çünkü BIST yüzün ağırlığına baktığımızda BIST Bank çok büyük bir yer kaplıyor. Peki BIST Bank düşmeye başlarsa zaten hevesli olan sanayi ile birlikte çok dip seviyeler görebilir miyiz? Evet, çok dip seviyeler görebiliriz. En azından bankacılık endeksi tarafına baktığımızda iyi bir düzeltme seviyesi görmek istiyorsak veya tahminlemek istiyorsak haftalığa alacağız. Bugün grafikten ilk gördüğümüz şey şu ki buralardan şuralara kadar düşüşler mümkün gözüküyor ki bu da yüzde yirmileri bizlere verir. En azından şu morubozunun altına bir geri çekilme söz konusu olursa yüzde yirmilik bir düşüş bizler için çok sürpriz olmayacaktır. Endeks tarafındaki yüzde yirmi düşüşlerin nereye gidebileceğini de yine bir birlikte bakalım. Buradan da hedeflemeler, çıkarımlar yine gerçekleştirebilirsiniz. Buradan gerçekleşecek bir yüzde yirmilik düşüş bizi sekiz bin endeksler tarafına götürecektir. Hocam sekiz bin endeks ne demek? sekiz bin endeksin ne demek olduğunu ifade edecek olursak sekiz bin endeks Eylül ayının başındaki fiyat seviyesine gitmemiz demek olacaktır. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'ı da katarsak dokuz ay önceki fiyatlara gitmek, dokuz ayda aşağı yukarı yüzde kırk civarında, yüzde kırk beş civarında sadece mevduat faizini, alternatif yatırımlarla yüzde yetmişlik bir getiriyi kaçırmak demek olacaktır. Dolar bazlı tarafına zaten bakmıyorum. Eylül'de S and P beş yüz alsaydık, Eylül'de arbitraj fonu alsaydık zaten demiyorum. Çünkü oradaki kazançlar yüzde yetmiş yetmiş beşler civarında bir kayıba bizi götürecektir aslında, kazançtan kayıba. E tabii ki dokuz ayda enflasyonun içerisinde yenilen bir para da olacaktır. Fakat buradaki iyi kurtuluşlardan bir tanesi doğru şirketler tarafında pozisyonlanmak olacaktır yine. Çünkü doğru şirketler endeksi her zaman yener. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Fakat dediğim gibi bu yüzden Ağustos Eylül aylarından itibaren endeksin dolar bazlı getirisi olmayacağını, endeksin önümüzdeki bir bir buçuk yıl çok sağlıklı bir yatırım olmayacağını ısrarla ifade etmiş idim. Bugün dokuz ay sonunda aslında aynı şeyleri tekrar anlamış olduk. Peki burada da demek ki BIST Bank tarafında oluşabilecek sert satışlarla endeksin çok ciddi geriye gidişleri olabileceğini, özellikle bazı şirketlerin çok ucuz, tam alınabilir beş senelik on senelik yatırım için muazzam fiyatlara gelebileceğini de, yani bu krizi aslında fırsata çevirebileceğimizi de bir kez daha ifade edelim. Peki videonun başlığından da beklediğiniz üzere borsanın düşeceği, sert satışlar yiyeceği tarih nedir diyeceksiniz. Çünkü yüzdesini aslında aşağı yukarı ifade ettik. Tarih nedir dediğiniz zaman tahminleme ve analizlerime göre özellikle yazın hacim kaybıyla da birlikte, çünkü genelde yazın borsanın bir hacim kaybına uğradığını lokalde ve globalde görüyoruz. Ben Mayıs sonuna doğru oldukça sert satışlar görmeye başlayacağımızı ifade edebilirim. Bu serüven Haziran'ın başına sarkabilir, Haziran'ın ortasına sarkabilir. Bir aylık bir serüven olur ve Haziran'ın tamamını, işte Mayıs sonundan Haziran'ın sonuna kadar bir aylık bir serüveni hafif yatay düşüşlerle aşağı doğru gidişleri kapsayabilir. Ama muhtemel tarihte Mayıs sonunu gördüğümü ifade edebilirim.
Bankalardaki takipteki kredi oranını tekrar söyledik. Burası takip edilmesi gereken bir nokta olacak. Borsadaki bu sert satışlar daha demin ifade ettiğim gibi uzun vadeli yatırıma dönüştürmek adına birer kademe alım için çok iyi noktalar oluşturacaktır diyebiliyorum. Burada değinmediğimiz tek bir kriter kaldı. O da aslında en önemlilerinden bir tanesi doların ne kadar daha sabit kalacağı veya doların ne kadar daha sabit tutulacağı konusu. Çünkü dolar çok uzun süre sabit kalmaya devam ederse alternatif yatırım araçlarındaki dolar bazlı getirinin azalmasıyla, örneğin gram altın dolar bazlı bir artışa uğramazsa gram altın ons bazında artmıyor. Bugün on sene, on beş sene, yirmi senelik grafiklere baktığımızda evet son dönemde ufak bir faiz indirimi haberleriyle birlikte ons da yukarı doğru hareket etti. Ama on sene, on beş sene tutanlar sadece ons bazlı getiriye tabi kalsalardı mükemmel şekilde enflasyona yenileceklerdi. Nedenini hemen şuradan da birlikte görebiliriz. Ons bazlı grafiği açalım ve beş seneye alalım. Bakalım neler olmuş. Çok basit. En dip seviyesinden alıyorum zaten bilerek. En tepe seviyesine götürüyorum. yüzde seksen sekizlik bir getiri var. yüzde seksen sekiz beş senede. Peki dolar hiç getiri sağlamasaydı ne olacaktı? Bizim zaten senelik enflasyonumuz aşağı yukarı yüzde seksen yüzde doksan civarında. beş senelik enflasyonumuz yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, yüzde beş yüz civarında. Demek ki enflasyona dört kat yenilmiş olacak. Fakat biz burada gram altına baktığımızda ne görüyoruz? Çok daha yüksek bir getiri görüyoruz beş senede. Neden? Çünkü burada doların girdisi var. Bakın beş senede gram altının girdisine baktığımızda, özür diliyorum, verdiği kâra baktığımızda yüzde dokuz yüz, bakın on kat vermiş. beş senede on kat vermiş. İşte bu demek ki doların getirisinden kaynaklanıyor. Bu dönemde dolar da artıyor. O yüzden ben aslında şunu söylüyorum. Gram altının da ons altının da getirileri çok fazla reel bazlı olmuyor. Çünkü dolarla korele bir getiri sağlıyor demiştik. Şimdi konumuza geri döndüğümüzde doların eğer yükselişi daha uzun süreler enflasyonu düşürmek için kontrol altına alınmak istenirse, sabit tutulmak istenirse ki doların yükselişi gerçekten enflasyonu etkileyen, enflasyonu azdıran en önemli etmenlerden, en önemli girdilerden bir tanesi. Demek ki enflasyonu düşürmek noktasında bir de dolarla mücadele edip bir de doların artışından enflasyonun parlamasını istemeyen bir yönetim doları daha fazla tutmak isteyebilir. Ama bu doları tutmak da öyle çok kolay değildir. Çünkü bu dolar böyle bir evcil hayvan gibi bir şey değildir. Çok kolay bir şekilde tutamayız. Büyük bir globaldeki haberle birlikte lokalde oluşan tek ters bir durumla birlikte çok hızlı şekilde doların yukarı doğru hareket edebileceğini ya da çarşı kuruyla banka kurlarının arasında açılabileceğini de tekrar görebiliyoruz, ifade edebiliyoruz. Demek ki burada doların gidişatının önemli olduğunu bir kere bildik. Peki neden önemli? Çünkü dolar eğer artmazsa gram altın gibi, emtia ürünleri gibi, dolar bazlı yabancı hisse senetleri gibi getirilerin getirisi oldukça az kalıyor. Ve burada da alternatif olarak ya mevduat tarafına ya borsa tarafına geçişler sağlanabilir. Burada borsa tarafına da o zaman talep aktarımı söz konusu olacaktır. Dolar uzun süre tutulursa, çünkü alternatifsiz dönem tekrardan açılmış olacaktır. Alternatifsizlik başlamış olacaktır.
Fakat burada doların artmamasıyla ve lokaldeki enflasyonun artıp yüksek faizlerde kalmamızla birlikte yerli şirketler de çok daha fazla, özellikle ihracatçı şirketler inanılmaz derecede zorlanmaya başlayacaktır. Çünkü zarar yazmaya başlayacaklar. İçerideki maliyet artışıyla sattıkları dolar kuruyla getirileri kar etmeyecektir. Belki o yüzden kapasitelerini, üretimlerini biraz azaltacaklardır. Çünkü her sattıkları zarara dönmeye başlayacaktır. O yüzden belki bu noktada küçülmeler dahi görebileceğiz. İşte bunlar kısır döngü şeklinde bir piramit gibi endeksin ve ekonominin etrafında dönen durumlardır. Burada yine doğru seçimler mevduat ve arbitraj fonları olacaktır. Daha orta kısa vade için o geçiş dönemlerini risksiz ve kontrollü atlatabilmek için. Onun haricinde tabii bugün baktığımızda endeks iyi bir satış yediğinde aldığımız şirketleri on sene yirmi sene taşımak, özellikle büyüyen temettü şirketlerini taşımakta hiçbir beis yok. Bugün S and P beş yüz Nasdaq biraz düzelttiğinde ömür boyu tutmak için alacağımız yabancı hisse senetlerinin hiçbir sıkıntısı yoktur. Ama bu ara dönemlerdeki geçişlerde bu noktalara, bu parametrelere, bu girdilere dikkat etmeniz çok sağlıklı olacaktır diyebilirim. Bütün detaylarını anlatmaya çalıştım. Borsanın düşeceği oranları ve tarihleri de yine ifade etmeye çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Faydalı bir video olduysa kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.